Merhaba canım takipçilerim. Bütün güzellikler ve mucizeler sizlerle birlikte olsun. on üç Mart iki bin yirmi iki tarihine hoş geldiniz. Şimdi on üç Mart iki bin yirmi iki tarihine özellikle baktığımız zaman bir kere çok güçlü bir zaman dilimine giriyoruz. Gerçekten çok çok güçlü, çok etkili, e, hayatınızda bir sürü istediğiniz şeyleri de yaratabileceğiniz bir sürecin içine girmiş oluyoruz on üçüyle birlikte. Burada, e, çok pozitif açılar var. Bir kere Jüpiter daşasının içinde, Jüpiter döneminde çok güzel. E, Jüpiter zaten Merkür'le ve Güneş'le birleşmiş durumda ve aynı zamanda Ay'ı görüyor. Yani burada yeni bir şeylere başlamakla ilgili çok büyük şanslar var. Çok pozitif, çok olumlu yönde etkiler var. Onu bir kere net ve somut bir şekilde özellikle söylemek istiyorum. Gece saat on ikiden itibaren girdiğimiz zaman güzel etkiler var ama duygusal konularla ilgili, bazı finansal konularla ilgili kendi içinde zorlayıcı bazı etkiler de olabilir. O yüzden ben, e, sabaha karşı gideceğim. E, direkt saat gece on iki demiyorum ama evinize feng shui yapabilir, bazı çalışmalara katılabilirsiniz. Ge-, sabah saat beş buçuktan itibaren çok iyi. Sabah saat beş buçuktan itibaren pozitif bir açı var ama ben burada, e, daşa olarak Satürn daşasının, e, Jüpiter Satürn'e başlıyor. E, bunu böyle bir tık oynatmak istiyorum. E, ay hayır ya, Satürn şeyde başlamıyor. Yok yok tamam, sabah beş buçuktan itibaren iyi. Niye o kadar eskiyi gösteriyorsun ya? Şurada ortayı <laughs> göstersene. iki bin yirmi tamam, direkt sabah beş buçuk çok iyi. Jü-, Jüpiter Venüs daşasına başlıyor. Muhteşem. Sabah beş buçukla altı buçuk arası inanılmaz şifa, pozitif yönde etkiler, böyle bir birleştirme, aydınlatma, ferahlatma, çok pozitif ve çok olumlu etkiler var. Şu saçımı da gidip biraz keseceğim. Neyse. Son derece güzel, son derece pozitif. Sonra saat böyle altı, eee, kırk, altı elli, altı elli, altı kırk, altı kırk, altı kırka gelelim. altı kırktan itibaren özellikle saat yedi kaça kadar sürüyor bu? Bakayım. Ee, yedi buçuk mu? yedi otuz beşe kadar sürüyor. Ee, o zaman dilimi de özellikle yurt dışı ile ilgili, internetle ilgili her türlü işlem vesaire bir şeyler yaptırmakla ilgili çok pozitif ve çok çok olumlu, çok pozitif bir açısı var. Bu arada bunlar normal böyle şeker değil, şey, e, vitamin, gummies'ler. Ondan sonra mesela şu zerdeçal. Ay, gel, bununla ilgili videom var bak, sabah rutinim şeyimde yok, ne yiyorum, zayıflıyorum falan öyle bir şey vardı. Onu seyredin, göreceksiniz.
Neyse. Ondan sonra e, şimdi sabah saat yedi elliden itibaren de özellikle para ve finansal konular, kazançlarla ilgili çok pozitif, çok olumlu bir dönem. Ay pazartesi çok güzel. Jüpiter bak Venüs taşısıyla falan başlıyor. O kadar güzel ki. Pazartesi sabahtan itibaren inanılmaz şekilde iyi. Bir dakika. Canım takipçilerim, bu arada bir şey halletmem lazım. Bir saniye. Şimdi ee, tamam. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Özellikle bugünün e, baktığımız zaman sabah saat yedi elliden saat e, sekiz elliye kadar olan zaman dilimi çok güzel. Yani iş hayatının elde edilecek kazançlarla ilgili, iş hayatıyla ilgili de çok güçlü açılar var. Parayla ve finansal konularla ilgili de çok olumlu ve çok çok güçlü açılar var. Kesinlikle burası değerlendirilmesi gereken bir e, dönem diyebiliriz. Sonra sabah saat dokuzu on geçeden itibaren para ve iş hayatıyla ilgili, ama diğer bir önceki bence daha iyiydi. Ama burası da bir yükseltiyor, bir güçlendiriyor, bir sana doğru çekiyor bazı şeyleri. Ve Jüpiter açısı da var. O da bir rahatlık, bir pozitif yönde etki, bir olumlu şeyler de veriyor. Yani onu da söylemek lazım ama bu mu işle, bu işle ilgili daha iyi. Öbürsü daha para ve kazançlarla ilgili olan konularla ilgili. Bu direkt işle ilgili şans veriyor. Sabah saat dokuzu on geçeyle sabah saat ee, on buçuk arasında. Değil mi? Evet. Ama yani çok saat on buçuğa kalmayın. O şeyden dokuzlardaki saatten itibaren olayı halledin yani. Ee, saat ona kalmayın. Orada başvuru ya da işlemi ya da hareketi vesaire şeyi başlatın. Neden? Çünkü burada e, özellikle şey e, ay ev değiştiriyor. Tamam, kendi evine geçiyor ama sonuç olarak bir boğulma yaşıyor. O yüzden özellikle burayı çok tavsiye etmiyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, saat e, buraları beğenmedim. Bu saatleri geç geç geç. Çok iyi değil. Buralarda sıkıntılar, problemler var. Ha! Saat Ee, on dört otuzdan itibaren bak bir kere burada çok güzel açılar var. Ay kendi evinde yükselenle beraber aynı eve geliyor. Rahu kazançlar veriyor. Ee, Jüpiter, Güneş, Merkür finansal konularla ilgili çok iyi. Ya parayla ilgili, kazançlarla ilgili çok iyi bir açı oluyor. İlişkilerle ilgili de yedinci evde sonuç olarak Venüs, Satürn güzeldir. İyi çalışır. Güzel, pozitif. Tek Mars var. Mars çok iyi değil ama problem değil. Ondan sonra burada, orada destekliyor çünkü birbirinin oradaki bazı açılar. E zaten Jüpiter de aşağısında. Burada para ve finansal konularla ilgili kesinlikle pozitif ve güçlü yönde açılar var diyebiliriz. Ee, saat on dört otuzdan yaklaşık olarak saat e, on altıyı yirmi geçeye kadar. Ama on altıyı yirmi geçeden sonra çok daha farklı bir şey oluyor. Kariyerle ilgili yükselten bir açı oluyor. Yurt dışı ile ilgili pozitif etkiler veriyor. Yurt dışına götürüyor. Ya da internetten, işte ne bileyim YouTube'da oydu buydu bunlarla ilgili iş yapmaklarla ilgili pozitif yönde etkiler veriyor. Ee, insanlarla olan ilişkilerle ilgili pozitif yönde etkiler veriyor. Böyle bir sürü bir sürü orada çok pozitif ve çok güçlü açılar ve e, etkiler de var. E, onu da çok net ve açık bir şekilde özellikle söyleyebilirim. Şimdi yani burayı kesinlikle değerlendirmek lazım. Ee, on altı otuzdan yaklaşık olarak ben size söyleyeyim bu açı on altı otuzdan saat e, on sekize kadar sürüyor ama çok ertelememek lazım. on altı otuzdan itibaren hemen yapmak lazım ki daha güzel, daha iyi bir noktaya doğru gitsin. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz astroloji eğitimi vereceğimi söylemiştim. Şimdi e, Mart sonu, Nisan başında, Nisan başı, Nisan ortası arasında duyuracağım. Ondan sonra arkasından da e, özellikle Nisan sonu ya da Mayıs başında özellikle başlatacağım. Bildirimleri açın, takipte kalın. E, astroloji eğitimim, yani böyle astrolog olmak değil de gerçekten benim bu bildiğim şeyler, işte astrokartografiydi, haritada ne oluyordu, ne yapmanız lazım, ne yapmamanız lazım. Yani yaşamınızda size bir yol gösterici bir şekilde özellikle bu e, astrolojiden faydalanabilmenizi sağlayacağım ve öğreteceğim. O yüzden takipte kalın. Katıl butonumdan da lütfen e, eğitimlerime Jüpiter üyeliğini aldığınız zaman orada e, sözcüklerin gücü eğitimim var, başka videolarım var, bir sürü çalışmalarım var. Her aynı zamanda yeni ayda canlı yayın meditasyonu yaptırıyorum ve aynı zamanda da e, soru cevap yapıyorum başka bir günde. Mutlaka seyredin, takipte kalın. Evet canım takipçim. Hepinizi çok seviyorum. Bu can sizleri çok seviyor. Sizi seven bir canım. Hoşçakalın. Bye bye.